Evet arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte güvenlik oluyoruz. Hemen başlayalım oyunumuza. Şu silahımızı at, silah gitti. Şurada kalsın o. Gelir herhalde. Evet, geldi. <coughs> Bakalım bunun, ya niye her gelen güvercin getirmek zorunda?
Feel free, it's not a big deal.
Ver şu güvercini, ver şu güvercini. Arkadaşlar, herkes güvercin getir. Ver şu güvercini.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Ha, tamam. Buraya dövmeyle girmek yasak abla. Bu yüzden şu dövmelerini silelim senin.
Well, I didn't love it that much anyway. Thanks for the cleanup.
Abi misin, abla mısın sen ya? Arkadaşlar, bunun abi mi abla mı olduğunu bilenler şey yapsın.
Fresh start, I guess. Thanks for the careful work.
Yorum yazsın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Well, I didn't love it that much anyway. Thanks for the cleanup.
Şöyle dövmelerini silelim. Tamam. Al ye bunu. <laughs>
That was surprisingly painful.
Tamam, gelebilirsin.
Why?
So, what do you want to do? I could go the distance. Oh no! No, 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 no.
Tamam, gelebilirsin. Şöyle senin kafana basayım şunu.
You're a real one. I appreciate the warm welcome.
Hatta her yerine basayım. Ve kötü görünürsen. Bay bay abla. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
This looks like the perfect spot for a great night.
Ya VIP istemiyorum. VIP istemiyorum. Yürü git. Yürü git.
Could
VIP client falan istemiyorum. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. <clears throat>
Thanks for being honest.
Şey de olabiliriz.
I'll step away quietly.
Maymun da olabiliriz. Sen yürü git. Sıkma tuşum nerede?
My friends keep urging me to hurry.
Git, git.
I hope I'm not too late to get in.
Gitti arkadaşlar. Abla, abi sen orada mı kaldın?
That hurts!
Gitmiyor. Arkadaşlar, oyun bug'a girdi herhalde. Abicim, sen bir kere elektroşok getirmişsin. Yürü. Yürü git. Kabul edilmiyorsun kardeş.
Whoa! What did I do to deserve this?
Gel buraya. Gel. Pislik. Arkadaşlar, tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Understood, you're just doing your job.
Yürü, yürü git, yürü git. Al bunu da kafana ye. Git.
All my friends say this spot never disappoints.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Hem de bana sinirleniyor.
I'd love to confirm that myself.
İlk önce abla, bu ne? Jetpack mi getirdin? O ateşin de mi var senin? Böcek mi? What? Böceği mi var bunun? Arkadaşlar durun. Jetpack getirmiş kadın ya.
Here you go. I hope it helps you.
Ne yapayım ben bunu? Yürü git. Bakalım üstünü X ile bakalım üstüne.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Niye böyle görünüyor ya? Arkadaşlar heh.
Cool gadget. Hope it
Helps you out.
Bakalım. Faresi var. Faresi var bunun. Şöyle faresini alalım şuradan. Hangi cebinde saklıyorsun fareni?
I'm happy to share. It's all yours.
Oo, yüzük. Güzel para eder en azından. Değil mi arkadaşlar yani? Değil mi? Değil mi dedim? Cevap bekliyorum, yorumlara yazın.
It's a bit unexpected, but I'll roll.
Aa, faresi düştü.
That was painful.
Faresi düştü. Al ye bunu.
Oh, come on.
Pislik. Fare falan getiriyor ya.
What is that?
Al şunu. <laughs> Yanlış yaptım.
Whoa, that was a rough nap. Try not to break it, idiot.
Gel buraya be kadın. Al şu hayırı.
You'll regret this slight, trust me.
Bir sürü hayırın var senin artık. Hayır, hayır, hayır. Kötü not. Ya bu adam da orada kalmış arkadaşlar yani. VIP falan istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Almayayım. <clears throat> Ben VIP falan almam arkadaşlar. <clears throat> Yürüsün gitsin. Hadi. Yallah. <clears throat> Ana kadın öldü.
What did I do to deserve this?
Ne yaptı kadın? X ile ilk önce bakalım sana.
Cool gadget. Hope it helps. Oh, come on.
Ters tutuyoruz arkadaşlar bazen.
That's some high-tech gear.
X-ray. Throw de.
Ouch!
Kadının kafasına attık.
Cool gadget. You want a piece of me? Come at me, bro.
Abo kızdı. Al şunu ye.
I'd say I'm surprised, but this place clearly lacks standards.
Silahım yok. Silahım benim. Yallah. Sen güvenliğe kavga mı açıyorsun?
Next time, learn some manners. I can't believe I'm wasting time here with you.
Sen direkt hayır veriyorum. Güvenliğe kavga açıyorsun.
That is not useful.
Arkadaşlar direkt al şunu. <laughs> Ne yaptığımı gördünüz mü?
Did you just do that?
Arkadaşlar şunları satalım.
You're out of your mind.
Bakın satılıyor buradan da. Sana hayır ya işte. Hayırdan anlamaz mısın?
Try not to break it, idiot.
Yürü git, yürü git.
Pathetic decision.
Al ye bunu. Al.
Enjoy your mediocre crowd.
Al şunu. Tutturamadım zaten. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları tek tek alıp satacağız. İlk önce şu yüzüğü satalım. Sel. Uuu, güzel, iyi para etti. Hepsini satacağız arkadaşlar. <laughs> Yere düştü. Aha tekrar geldi. Diyor bir de. Bismillahirrahmanirrahim.
Here you go, I hope it helps you.
Al ya şunu al.
That hurts.
Oo, elektroşok getirmiş.
Bay bay ablacığım.
Oh, nice.
Elektroşok getirmiş ya. Al.
That was surprisingly painful.
Ağzı acımıştır.
That was painful.
Yazık değil mi kadına? Hayır değil. Değil yani.
Looks like you've got a good eye for no problem.
Elektroşok getiriyor.
I hope the rest of your night goes well.
Al, bir sürü ayrın var artık. Arkadaşlar yüzü hayırla dolu bunun. <clears throat> Ya ablacığım sen de bir yürü git.
I'm excited to hear the music from the inside.
Ya bu da elektroşok getirmiş, bir de VIP.
Could I come through?
Yürü. Yallah. Arkadaşlar tuşu da gelmiyor.
Sorry for any trouble.
Los VIP Clint.
I'll head out peacefully.
Yürü yürü yallah. Bu ne?
I'm eager to
Win! Bullseye! Win! KO! Bullseye! Win! KO! Headshot!
see what has everyone smiling so much inside.
Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakalım.
Thanks. I'm curious why you chose this for me. Feels good. You have a knack for this.
Bir şey var mı arkadaşlar bunun? Bir X-ray ile bakalım. X-ray.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Bakayım, faresi var. Abi niye fare getirirsiniz siz ya?
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Düşürün şu fareyi. Ver şu fareyi. Yoksa Allah.
That was not necessary.